Doğru düzelttiniz. Yani
Şimdi yeni bir kitap kaleme aldım ben. Hoca Efendi ile alakalı hatıralarımı kaleme aldım. Kitabın başlangıcı da Hatırdan Satıra. Kitabın, özür dilerim, kitabın ismi de Hatırdan Satıra.
ismi. Heh.
Alt başlığı da 1985-1988 talebelik yıllarım diye. Onun yanında kaldığım dönemlerde, Hoca Efendi'nin yanında ben genelde notlar alıyordum. Yaşadığımız şeyleri, anlattığı şeyleri notlar alıyorum. Küçük küçük defterlere, bazen teyp kasetlerine, bazen o küçük defterleri büyük defterlere kaydediyordum. Onları daha sonra mutlaka kamuoyuyla paylaşmanın gerektiğine inanıyordum. Onun için not alıyordum. Yani böyle günlük tutar gibi.
Bir hedefiniz vardı yani.
Tabii ki günlük tutar gibi.
Öyle rastgele alınmış notlar değil yani.
Tabii ki şundan dolayı, çünkü kayda alınmıyordu. Yani herhangi bir teybe kayda alınmıyordu. Ama o kadar güzel şeyler anlatıyordu ki, o kadar güzel şeyler, bunların unutulacağı muhakkaktı. Ben unutulmasın diye kayda aldım. Bunları da bir gün yazarım dedim. Zaten fasıldan fasılalar, prizmalar vesaireler hep o notlardan çıkmış olan kitaplardır. Fakat hatıralar bölümünü başladım, bitiremedim. Bir daha başladım, bir daha bitiremedim. İki defa başladım. Birincisi hatıralar umanında diye bir dosya açmışım bilgisayarımda. İkincisi ise hatıralar unutulmadan diye. Fakat her ikisi de yarım kalmış. Fakat bu 2016 yılından sonra şöyle bir gerçekle karşılaştık. Yanlış hatırlamıyorsam ikinci yılındaydı. İkinci ayın veyahut da üçüncü ayındaydı. Yüksel Çayıroğlu ile biz görüşürken kulakları çınlasın, bana Hoca Efendi aleyhine, hizmet aleyhine 15 Temmuz'dan bu yana D&R'da satılan 34 tane kitabın olduğunu söyledi. Yani çok yeni yayınlanmış. Ben şak diye durdum orada. Neden? Yani 15 Temmuz olmuş. O Temmuz'un faturası hizmete kesilmiş. Beri tarafta Hoca Efendi cemaat şeytanlaştırılmış ve bir de 34 tane kitap yayınlanmış 2 ay içerisinde. Something is wrong. Yani burada bir şey var.
Bir yanlışlık var
2 ay içerisinde 34 tane kitap ne yazılır ne basılır kardeşim. Demek ki bir hazırlığın ifadesiydi bu. Şimdi bu, yani bir de kadirşinas olmak lazım, bir de vefalı olmak lazım. Yani dedikleri kadar onların abarttıkları terörist başı diyecekleri kadar değil. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Bunu herkes biliyor zaten. Kendi vicdanlarına sorsalar bu yaftalamayı yapan insanlar kendi vicdanları da buna evet demeyecektir. Şeytanları da evet demeyecektir. Buna adım gibi eminim. Bunun üzerine dedim ben şu çalışmayı bir bitireyim. Yani en azından bir o gösterge, onu o nasıl diyeyim, vefa göstergesi mi diyeceksiniz ya da hakikatlerin kamuoyuyla paylaşılması mı diyeceksiniz ve oturdum bir plan yaptım. Şöyle yaptım planımı.
85-88 arası talebelik yıllarım, 88-2000 Türkiye hayatı, 2000 present şu andaki zamana kadar da Amerika diye 3 ciltlik bir kitap tasarımında bulundum. Birinci cilti talebelik dönem, ikinci dönem Türkiye hatıraları çok dağınık. Üçüncü dönemse Amerika'da yaşadığımız ve yine birebir hatıralar. Böylece üçe ayırdım ve oralarda ilki bugün yarın inşallah kitap olarak çıkacak. O kitapta iki şeyi baz aldım.
İnşallah.
Birincisi Hoca Efendi'nin insani yönünü esas aldım. İkincisi Hoca Efendi'nin ulema kimliğini esas aldım. Tefsirde, fıkıhta, hadiste, kelamda ansiklopedik bilginin ötesinde bilgiye sahip olup onları analiz yapabilmesi ve güncel şartlar içerisinde onları yorumlayarak insanlığa yaşanabilir bir Müslümanlığı hediye etmesi ya da Müslümanlara bunları anlatması diye bu hatıralarımı yazdım. Şimdi insani yönünden bir hatıra anlatayım size.
Buyurun abi.
Subhanallah der misiniz demez misiniz bilmiyorum.
Mutlaka derim. Oysa derim.
Evet, tamam.
<laughs> Oysa derim.
Son tahlilde Hoca Efendi insan.
Evet.
Kızar, güler, sever, üzülür, kovar, tavır alır, ne bileyim hediye verir veya yok.
Döver mi abi?
Yani eski yıllarda dövmüş, çok dövmüş. Yani
O dönemde Türkiye'de yaygın bir şey zaten abi yani.
tabii ki çünkü dayak hem medrese geleneğinde hem ilkokul geleneğinde hem ortaokul, lisede bir eğitim metodu.
Eğitim metodu olarak. Okullarda da vardı abi. Evet, evet, evet.
Cennetten çıktığına inanıyorduk bir zamanlar.
Ya bir zamanlar öyleydi ama cennetten çıktığını kimse söyleyemez yani her neyse. Yani ben hatırlıyorum, bakın lisedeyiz. Ben 1978'de bitirdim liseyi. 1978'de ben lisede okurken ya 76 77 artık. Bizim bir tane tarih hocamız vardı. Allah kulakları çınlasın, çok iyi bir insan. Böyle tutardı yaptığımız bir yanlışlık karşısında veya ödev karşısında şöyle ayağa kaldırırdı bizi. Şu saçlarımızdan, favorilerimizden. Sonra da ayağa kaldırırdı. Çok güçlü kuvvetliydi. Tabii burada kıllar kopuyor. Sonra da aç ellerini derdi. Kılları elimize verirdi yani.
Ya.
Vallahi bak.
Yani sadist şey böyle, evet.
Vaka yani. Kaldı ki bu 78'de böyleyken 80'lerde mi öyleydi?
80'lerde de öyleydi abi. Yani vardı yani biz de onları hatırlıyoruz 90'larda yani.
Daha öncesine gidin, 66'lara 70'lere gidin.
Ömer abi bilir onları, evet.
Yani Hoca Efendi talebelik dönemini ya da Hoca Efendi'nin hoca olduğu döneme gidin. Bunlar çok sıradan şeylerdi o dönemde.
Sıradan derim.
Hele hele medrese geleneği içerisinde. Şimdi bunu koyduk. Siz döver mi dediniz de ayrı bir yere kaydık. Şimdi devam edeyim.
Buyurun abi.
Bir gün böyle bir toplantı esnasındayken Hoca Efendi bir şeye canı sıkılmış. Niye canı sıkıldı bilmiyoruz. Biz talebeyiz. Çay kahve dağıtıp getiriyoruz abilere, ablalara, işte gelen insanlara, abilere. Böyle bir şeye tavır takınmış ve o tavırdan hareketle de insanlar böyle somurtuyorlar. Şimdi işte Hoca Efendi bir odasına gitti. İnsanlar başka işte büyük abiler, rahmetli Mehmet Ali Hocam, ne bileyim İsmail Büşra Hocam gittiler Hoca Efendi'yle konuştular. Hoca Efendi tekrar salona geldi. Niye? Ben problem bilmiyorum. Halen daha bilmiyorum. Anlat deseniz anlatamam. Bilmiyorum çünkü. Ama oturduğunda böyle hani Bu tabir kullanılır mı bilmiyorum ama kullanayım mı? Yani suratı sirke satıyor falan derler ya, böyle alabildiğine canı sık, tavatır canı sıkkın tavırlı olduğunu gösteriyor yani.
Yani o problemi açık ve net aksettiriyor.
Hiç böyle şeyi de yok, lamıcımı yok. Oradan bir abi herhalde bu ortamı bozmak için elini kaldırdı. Hocam bir soru sorabilir miyim dedi.
Eyvah.
Buyur dedi Hoca Efendi. O abi esnaf bir insan ama işte hizmette aktif olan bir kişi. Biraz da Hoca Efendi'nin nezdinde itibarı olan bir insan. Ayet, hadis vesaire bilmez yani, ilahiyatçı değil. Tuttu, sorduğu soru şu. Hocam dedi, Kur'an-ı Kerim'de serra ve darra var dedi. O ne demek dedi. Hani ellezine yunfikune emvaluhum fisserrai ve darrai.
Serra-i ve darra.
Serra darra dedi o. Ama sorduğu soru bu. Serra darra. Kur'an-ı Kerim'de bu serra darra ne demek dedi. Yani bak ne kadar böyle avami bir sorulmuş soru değil mi?
Bir soru.
Ama hoca ben de bunu çok ciddiye aldı. Büyük bir ihtimalle o ortamın, o gergin ortamın da bitmesini istiyordu.
O da farkında.
Tuttu Hoca Efendi ve bunu bir vesile kabul etti. Abi gerçekten çok enfes bir ayet tahlili yaptı, tefsiri yaptı. Ayeti öncesinden aldığı sebebin nüzulünü anlattı, anlattı, anlattı. اَلَّذِينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ فِي السَّرَّا, hem bolluk zamanlarında hem darlık zamanlarında mallarını Allah için infak ederler dedi. Ayetin devamı var. Ayetin devamı ne diyor? Vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nâs.
Gayz.
Gayzını yutarlar ve insanlara affederler.
Sinirini, öfkesini.
Şimdi <laughs> ayetin devamını okuyacak, o anda Hoca Efendi uyandı.
Evet.
Ne de kendisine geliyor.
Kendisine geliyor. <laughs> Kendisine geliyor.
Yani gayzını yut biz.
Abi böyle Kur'an-ı Kerim'i iyi bilen biri sorsaydı farklı da anlayabilirdi belki, değil mi?
Evet, yani gayzını yut bizi affet anlamına mı böyle bir soru soruldu diye.
<laughs> Mesajı.
Abo.
Abi var ya, orada öyle bir ortam oldu ki hocanın vel kâzimînel gayz ayetin devamını okuyacak, durdu. Döndü ona yine o sert tavrıyla. Sen bu ayetin devamını biliyor muydun dedi ama çok sert. O abi
Kasti sorulduğunu evet. Aa.
vallahi hocam bilmiyordum dedi. Ne var ki dedi daha.
Allah.
Hocam inandı çünkü hakikaten bilmeyebilir.
O kadar samimi çünkü.
O kadar samimi insan tuttu.
Evet.
Belki aziminel gayz velafin annesi bu sefer gülerek anlattı ve o ortam bitti.
Gülerek anla. Ortam bitti.
O ortam komple, o gergin ortam bitti.
Ne kadar tatlı bir durum ya.
Ya.
Maşallah.
Çok insani bir şey bu ama bakın.
Çok insani.
Evet.
Çok insani.
Çok insan. Subhanallah demedin ama.
Abi o yetmez ki.
<laughs>
Daha farklı bir şey demek lazım yani.
Ya.
Komple Sübhanallah oldu Ömer abi.
Maşallah.
Ömer abi şey dili tutuldu
Evet.
Maşallah.
böyle bir şey diyemedi.
Dilim tutuldu gerçekten, tabarakallah maşallah dedim yani, başka bir...
Ya hakikaten çok çok insani bir şey.
Gerçekten. Ama Hoca Efendi'nin de yani o anda yani düşün, Çok insani ya abi gerçekten yani hani ayetin devamının direkt kendisi muhatap olduğunun farkına varıp o ortamı dağıtması o samimi.
Çok insani bir şey. Öyle. Ya. Ama o abi bilmeden sordu onu yani. Ayetin devamını bilmiyordu.
Öyle bir soruyu da sorması ilginç. Yani Allah aklına getirdi herhalde değil mi?
Soru da sor.
Serra Gar, yani niye Darra pardon, yani niye öyle bir şey aklına
Serra darra.
Allah Allah.
geldiyse yani <laughs> evet.
Enteresan.
Ya.
Subhanallah ya. <laughs> Subhanallah.
Güzel yani. <laughs> Dedin hadi tamam
Subhanallah.
Bu kitapta yer alacak mı
hadi.
Subhanallah.
yoksa hani öyle mi?
Yazdım galiba. Galiba yazdım.
Hmm.
Evet.
Ben bakmam lazım ama büyük ihtimalle yazdım.
Yani bu şimdi o zaman 85-88 arasını anlatan bir kitap olacak.
88'deki bir hatıram. Evet.
Evet.
Hı hı.
İnşallah 88-90 2000 arasıysa ben Zaman Gazetesi'nde çalıştım, işte çeşitli departmanlarda bulunduk.
2000.
Hoca Efendi'yle çok sıkı münasebetlerimiz oldu. Çok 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 değişik hatıralar oldu. Orada bir temel oluşturamadım. Yani ilk kitapta insani yönü ve alim kimliği adına iki tane sütun koyabildim. Ama 88-2000 yıllar arasında bir sütun koyamadım. Çünkü çok dediğim gibi çok birbirinden farklı hatıralar. Çünkü ben de hayatın içindeyim.
Sizin farklı görevleriniz vardı o arada.
Gazetede tabii ki farklı.
Hı hı.
Onun için hem bir taraftan ilahiyatta ders okutuyorum, bir taraftan Zaman Gazetesi çalışıyorum, bir taraftan o ortamlarda katılıyorum. İnsanların dertleriyle Hoca Efendi'nin uğraştığını görüyorum falan. Oralarda bir temel oluşturamadım. Onun için çok dağınık hatıralar.